Merhaba arkadaşlar. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Jesus'un gelişiyle birlikte transfer çalışmalarını hızlandıran Fenerbahçe sol kanada kesinlikle takviye yapmak istiyor. Sarı lacivertlerin gündeminde üç isim var. Jesus'un raporu doğrultusunda transfer avına çıkan Fenerbahçe'de önceliklerden birisi kanat bölgesine takviye yapmak. Sarı lacivertliler şu an listesinde yer alan üç isme yoğunlaşmış durumda. Jesus'un ilk tercihi Bruno Henrique. Portekizli teknik adamın Flamengo'dan eski öğrencisi olan Brezilyalı yıldıza büyük oranda anlaşma sağlandı. Ancak Flamengo'nun beş milyon euro talebi nedeniyle bonservis pazarlıkları devam ediyor. Jesus'un mutlaka kadroda görmek istediği otuz bir yaşındaki futbolcu için tüm şartlar zorlanıyor. Eğer Flamengo ikna edilemezse Fenerbahçe'nin ikinci tercihi yine Brezilya'dan olacak. Jesus'un Coritiba forması giyen Igor Paixão konusunda da çok olumlu bir rapor verdiği ve görüşmelerin başladığı öğrenildi. Brezilya basınına göre Coritiba yirmi bir yaşındaki futbolcu için yedi milyon euro istiyor. Bu sezon yirmi yedi maçta on gol atıp altı asist yapan Igor Paixão ile çok sayıda Avrupa kulübünün ilgilendiği öğrenildi. Fenerbahçe'nin listesinde üçüncü sırada ise tanıdık bir isim Mahmut Trezeguet yer alıyor. Yönetim Jesus'un ilk tercihleri olan Bruno Henrique ve Paixão konusunda olumlu bir gelişme olmazsa rotasını Mısırlı Yıldız'a çevirecek. Bonservisi Premier Lig ekibi Aston Villa'da olan Trezeguet'in adı Beşiktaş ve Trabzon ile de anılıyor. Fenerbahçe yönetimi şu anda Bruno Henrique'nin işini bitirmek için çok büyük bir çaba harcıyor. Görüşmelerden sonuç çıkmaması halinde B ve C planları devreye sokulacak. İşte Fenerbahçe'nin hedefindeki yerli futbolcular. Fenerbahçe yerli futbolcu havuzunu genişletmek için harekete geçti. Sarı lacivertler savunma mevkileriyle sol kanat için seçenekleri değerlendiriyor. İşte Fenerbahçe'nin transfer listesindeki yerli futbolcular. Sarı lacivertler savunma mevkileriyle sol kanat için seçenekleri değerlendiriyor. Fenerbahçe'de teknik direktör Jesus'un talimatları doğrultusunda çalışmalar sürüyor. Deneyimli çalıştırıcının listesinde Brezilya ve Portekizli futbolcular ağırlıklı olarak öne çıkıyor. Ancak gelecek sezon uygulanacak yedi artı dört kuralı nedeniyle Sarı lacivertliler yerli havuzunu da genişletmeyi hedefliyor. Yabancı hakkını kalede kullanmak istemeyen yönetim Altay'ı yedekleyecek bir transfer düşünüyor. Bu mevki için Çaykur Rizespor'dan Tarık Çetin ve Kasımpaşalı Ertuğrul Taşkıran isimleri öne çıkıyor. Kim Min-jae ve Tisserand'dan ayrılma olasılığının yüksek olması nedeniyle stoper Abdülkerim Bardakçı için Konyaspor yönetimiyle iki kez görüşüldü. Sarı lacivertliler sol bek için Kasımpaşa'dan Eren Elmalı'yı düşünüyor. Ancak Kasımpaşa'nın kulübünün yüksek bonservis beklentisi nedeniyle bu transfer bekletiliyor. Yönetim Fraport Antalyaspor'dan sol kanat Doğukan Sinik ve sağ bek Bünyamin Balcı için de temaslarını sürdürüyor. Sağ bek için bir diğer adaysa Serie A'da Sassuolo forması giyen Mert Müldür.